Anlayışsız bir adamsın zaten.
Bize bakıyorlar Zuhal.
Baksınlar da tanısınlar seni daha.
Lütfen Zuhal, şımarıklığı bırak.
Şimdi de kibarlık numarası mı?
Sessiz ol, sakin kafayla konuşalım.
Her şey bitti. Neyi konuşacağız?
İyi canım, bittiyse bitti.
Bir durum var.
Aysel.
Yavrum bakayım. Bir şey yok abicim.
Yaşıyor.
Tabii tabii. Bakayım. Evet evet bir şey yok. Bayılmış sadece. Dur ben bir kalbini dinleyeyim. Ne yapıyorsun be cici abicim Allah aşkına? Nereye gidiyorsun ya abi?
Şükürler olsun ki Allah'ıma, önemli bir şeyin yok kızım.
<laughs> Geçmiş olsun ablası.
<laughs> Doktor arıyor olmalı.
Ne aksilik değil mi?
Dokuz canlısın maşallah.
Ama sen?
Ee, sahildeydik, tesadüf bu ya. <laughs>
Şansın varmış. Peki Zuhal?
Ayrıldık tamamen.
Zaten yürümez ki böyle peynir gemisi. Sahi kimdi o atlı be ablası?
Arkadaş.
Arkadaş, <laughs> arkadaş.
Yarış etmek nereden aklınıza geldi?
Damarıma bastı. Acemi dedi bana.
<laughs> Doğru. Benim bildiğim çocukluğundan beri ata iyi binemezsin.
Aslında ablam çok kral ata biniyor yani. Ben bile binemem böyle bilakis. Konkur kirpiklere girse kazanabilir. Böyle tık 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 diye giderlerken ondan sonra o atlı da yanında ilerliyorlar, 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 tık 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 on sekizin içine girmek üzereler derken penaltı oluyor. Ben ne anlatıyorum Allah aşkına abicim? Anladın değil mi?
Yani evet. Şahin oğlum, kahve içmeyecek misin?
Teşekkür ederim Mithat Bey amca.
Baban bilmiyor değil mi?
Ee, sordu ama zeki bir takım laflar yuvarladı işte.
İyi, zamanı var. Biliyor musun, babanla bile tanışması kısmet olmadı.
Hop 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 hop. Pam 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 pam. <laughs> Biliyor musun şu şeker gibi kız?
Ha, ne dedin?
Daldın yine, bana bak, midye mi çıkarıyorsun abi?
Evet, sana da yeter, bana da.
Yoksa püf noktaya mı parmak bastım abicim?
Neler kıvırıyorsun gene?
Hiç, severim çalkalamayı, huyum kurusun. Aysel ablam için söylüyorum be.
Tamam, anladık.
Hayır, başka bir şeyler hissettim de.
Hadi yumurtla.
Ee, sana meyli var gibi bir şey. Abi, lüfer yandı, lüfer yandı, lüfer yandı, oh yandı.
Hay.